Askerlik muayenesi için aile sağlığı merkezine giden genç önce hemşirelerle tartıştı, ardından bir hastasını muayene eden doktorun odasına daldı. Tartışmada kadın doktorun boğazını sıkan saldırgan elini kolunu sallaya sallaya kaçtı. O anlar kamerada.
Elini kolunu sallayarak girdiği odadan zorla çıkarıldı. İçeride iddiaya göre kadın doktorun boğazını sıktı. Kocaeli'nin Körfez ilçesinde bir aile sağlığı merkezinde yaşandı olay. İddiaya göre askerlik muayenesine gelen genç adam uzunca bir süre hemşireyle tartıştı. Ardından öfkeyle hasta bakan doktorun odasına girdi. İddiaya göre kadın hekime saldırıp boğazını sıktı. Çalışanlar ve görevliler bağrışmalara koştu. Saldırgan odadan zorla dışarı çıkarıldı. Şiddete maruz kalan doktor tepkiliydi. Görüntülere sosyal medyada büyük tepki yağdı.